Sayın Bakanım, değerli milletvekillerim, sivil toplum belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, Cemevi Dernek Başkanı, bütün emeğe geçen herkes, sevgili Keçiörenler hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili canlar, hep beraber el birliğiyle inşa ettiğimiz cemevimiz hayırlı olsun. Biraz önce başkanımız herkesin karınca kararınca nasıl emek verdiğini, bir imece şekliyle nasıl katkıda bulunduğunu anlattı. Onun yanında bizim katkımız hiçbir şey değil. Bu bizim görevimiz olarak bakıyoruz ama buraya emek verenlerin sadece gönüllü olarak bu desteği vermesi çok daha anlamlı. Büyükşehir koşullarında Alevi Bektaşi geleneklerine uygun ve yola ait her ne varsa burada yerine getirebileceğiniz bu anlamlı, önemli ve tarihi bir mekanın kapısındayız. Bu mekan ilki Hazreti Muhammed'in miraca çıktığı gün yapılan ve adına Kırklar Cemi denilen geleneğin yüzlerce yıldır sürdürüldüğü bir mekandır. Bütün inancınızla sahip çıktığınız cem, sizlerin de çok iyi bildiği gibi ikrar verme, kardeş olma, musahip tutma ve benzeri ritüelleri taşır. Gerçekleştirilen her cem bizi Hak Muhammed Ali yoluna girmeye teşvik eder. Ne demiş Türk dilinin büyük ustası Yunus Emre? Yedi yer, yedi göğü, dağları, denizleri, uçmak ile kamuyu cümle vücutta bulduk. Gece ile gündüzü, gökte yedi yıldızı, levhte yazılı sözü cümle vücutta bulduk. Bu kapı, yani cemevi aynı zamanda sığınma kapısı olarak adlandırılır. Bu adını sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in ilim şehri benim, Ali de kapısıdır sözünden alır. Ne mutlu ki gördüğünüz onca cefaya, çektiğiniz onca eziyete rağmen bu kapıdan ayrılmadınız. Hak bildiğiniz yolda ısrar ettiniz ve Horasan'dan getirdiğimiz bütün geleneklerimizi Anadolu'da yaşattınız. Sevgili canlar, biz her şeyin haktan geldiğine, kendimizi hakka adamak, gerçeğin peşinden gitmek gerektiğine inanırız. En büyük günahın insan hakkı yemek olduğunu biliriz. Bu nedenle bütün haksızlıkların karşısında dimdik durmayı, nerede insan varsa onların yanında olmayı, her insanın derdine derman olmayı biliriz. Cemevleri bir yanıyla Alevi Bektaşi ritüellerinin yerine getirildiği mekanlar iken, öte yandan sorunlarının tartışılıp birlikte çözüm üretildiği mekanlardır. Bu gelenek Horasan'dan taşınıp gelinen meydan geleneğinin devamıdır. Yani demokrasinin ilk kıvılcımlarının alev aldığı bir geleneği temsil eder.
Bizim geleneğimiz her şeyi en ince ayrıntısına kadar tartışır ve o tartışmanın sonucunda birlik olmak gerektiğini bilir. Tıpkı Hacı Bektaş Veli'nin bir olalım, iri olalım, diri olalım dediği gibi. Alevi Bektaş edebiyatının temel taşlarından biri olan Yunus Emre de o doğruluk güneşi doğar birlik burcundan diyerek bizi birliğe çağırır. Sevgili canlar, Türkiye'nin ihtiyacı birlik ve kardeşliktir. Birliğimizi sağlar, kardeşliğimizi muhkem edersek karanlık güçler bizim aramıza asla fesat sokamaz. Daha önceki gün Kahramankazan'da Tuşas'a saldırılan, yapılan saldırı birliğimize ve kardeşliğimize yönelik açık bir saldırıdır. Bu saldırıların önünde birlikte ve dimdik beraber duracağız. Bu duruşumuzu ilelebet sürdürmek için her alanda ve her koşulda daha demokratik ve yaşanır bir Türkiye inşa etmemiz şarttır. Hepimiz barış ve kardeşlik içinde bir arada yaşamasını sağlamak için mücadele etmekte, Türkiye'yi yeniden mazlum milletlerin kutup yıldızı haline getirmekte kararlıyız. Bu kararlılığı en iyi tarih boyunca hiç kimseye biat etmemiş, inancını, kültürünü yaşatmak için bedeller, bedeller ödemiş sizler bilirsiniz. Birliğimizi ve kardeşliğimizi sonsuza kadar sürdürmek bize düşen görev, halkımıza en iyi şekilde hizmet etmektir. Zira sizlerin de çok iyi bildiğiniz gibi hizmet hak içindir. Değerli hemşehrilerim, öncelikle Keçiören Belediye Başkanı'nı seçmek suretiyle bizlere de verdiğiniz yoğun destekle iki başkan el ele sizlere ve Keçiören halkına hizmet etme fırsatı tanıdığınız için öncelikle tüm Keçiören halkına çok çok teşekkür ediyorum. Değerli hemşehrilerim, Ovacık'ı biliyorsunuz. Nasıl bir imar verildiyse böyle çok katlı binalar. Şimdi ben bütün Ankara'yı bu şekilde modelletiyorum. Yani bilgisayar ekranından tüm arsalara verilen imarlar yapılmış gibi göstereceğim ki durum daha iyi anlaşılsın. Ne demek istiyorum? iki bin yirmi beş yılında Ankara'nın nüfusunu sekiz milyon öngörmüşler. Şurada iki bin yirmi beşe bir şey kalmadı. altı milyonu ancak buluyoruz. Ancak verilen imar on sekiz milyon. Dolayısıyla her yer beton tarlası oluyor. Ve buna uygun altyapı asla düşünülmemiş ve yapılmamış. Dolayısıyla ne yollar yetiyor ne kanallar yetiyor. Önüne gelen imarı almış dağın tepesine inşaatını yapıyor. Gelin bizim yolumuzu yapın, kanalizasyonumuzu yapın diyor. Sadece o binaya yapacağınız masraf o binanın masrafından fazla. Böyle bir zorlukla uğraşıyoruz. Bu nedenle ilk yaptığımız işlerden birisi, biz Ankara'ya geldiğimizde metro çalışmaları bir tane proje yoktu.
Sadece havaalanı metrosunun projesine başlamıştı Ulaştırma Bakanlığı. Onu istedik, hayır biz yapacağız dediler. Bize sadece Mamak için, Mamak siz yapabilirsiniz dediler. Ve projeleri yapıldı, kredisi bulundu. Bunlarla ilgili belediye meclisinde yaşadığımız zorlukları da biliyorsunuz. Ama şu anda Allah nasip ederse yirmi ikisinde teklifleri almaya başlıyoruz. Bir ay değerlendirme süresinden sonra kredi kuruluşuyla görüşüp onayladığımız e, firmayı onlar da onaylarlarsa inşallah Mamak'ın temelini atacağız. Ve bu arada madem bizden öncekilerin hiçbir projesi yok, bu arada şunu da söyleyeyim. Ellerinde olan ikide bir niye metro yapmadın, niye metro yapmadın diyorlar. yirmi beş yıldır bir metre metro yapmamışlar. Bunun hesabını soruyorlar. Madem öyle havaalanı Keçiören arasındaki metroyu bize verin. Biz yapalım. Projesini siz yaptınız. Bir de parasını bizden alıyorlar nasıl olsa. Şimdi biz Çayyolu'nun metrosunun borcunu bitirdik. Keçiören'in uzatması yapıldı ya, onu da Şubat'a kadar tamamını biz ödemiş olacağız. Metroyu kim yapmış oluyor bu durumda Allah aşkına? Parası bizden çıktıktan sonra. Diyoruz ki havaalanı bize verin madem, uzun vadeli krediyle biz bunu ödeyelim. Hayır dediler, biz yapacağız. Bekliyoruz bakalım. Ben de vazgeçtim. Onların yapmasını bekliyorum. Madem vermediniz, ben şu anda Allah nasip ederse Dikmen metrosu için e, çalışmalara başlıyorum. Kızılay'dan Sinpaş'a kadar gidecek proje onaylanmak üzere. İnşallah onun kredisini bulup ona başlayacağız. Bu arada madem bizden öncekiler yapmamış, Keçiören'den yine aynı şekilde Ovacık'a uzanan metronun projesi de bitti. Şu anda onaylandı. İnşallah onu da yapmak nasip olur bizlere. Bir diğer iyi haberimiz şu. Seçimden önce izin vermemişlerdi. Şu anda Ankara Üniversitesi e, rektörümüzle prensipte anlaştık. İnşallah Fatih Köprüsü'nün genişletme projesi ihaleye çıkıyor. İnşallah onu da kısa zamanda yapımına başlayabileceğiz. Bir diğer konu, biraz önce Mesut Başkanım Keçiören'de ikinci bir cemevi için çalışma yaptığını e, söylemişti. Aynı zamanda Mamak'ta da bir cemevi yapmak için harekete geçtik. Bu ay cemevi yapacağımız yerin arsası çok kötü durumda olduğundan, eğimli bir arazi olduğundan imar planında yakındaki yeşil alanı o eğimli araziyle değiştirmek suretiyle inşallah bu ay belediye meclisimizde görüşülecek. Geçtikten sonra tasarruf tedbirlerine takılmasına rağmen bakanlıkta görüştük, izin vereceklerini söylediler. İnşallah Mamak Cemevi'nde temelini hep birlikte atacağız. Değerli hemşehrilerim, biraz önce tabii çekilen sıkıntılardan bahsedildi. Aslında insanlar anayasayla, yaptıkları anayasayla, bir toplumsal sözleşmeyle bir yetki veriyorlar.
Cumhurbaşkanı seçiyorlar, eskiden başbakan seçiyorlardı, belediye başkanı seçiyorlar. Diyorlar ki bizden aldığınız bütçeyi bizim istediğimiz doğrultuda harcayın diyorlar. Dolayısıyla seçimle birini görevlendiriyorlar. O yönetici artık seçildikten sonra kendi dünya görüşünü, kendi dünyasını, fikrini hiçbir şekilde toplumdaki hiç kimseye dayatamaz. Çünkü Allah herkesi farklı farklı yaratmış. Herkesin farklı farklı düşünceleri olur. Yöneticinin bunlara saygı duymaktan başka yapacağı hiçbir şey yok. Diyor ki vatandaş, ben sizi memur tayin ettim, başımıza getirdim. Bizden aldığınız bütçeyi harcayacaksınız. Biz sizden güvenliğimizi sağlamanızı istiyoruz. Biz sizden bize iyi bir sağlık hizmeti vermenizi istiyoruz. Biz sizden bize iyi bir milli eğitim, çocuklarımızın iyi yetişeceği okullar yapmanızı istiyoruz. Kısacası bize güzel bir hayat vaat etmenizi, bunu tasarlamasını istiyoruz. Ama bunu yaparken lütfen benim inancıma, yaşantıma karışma. Benim inancımın, benim yaşamak istediğim ne varsa bunların önünü aç diyor. Şimdiye kadar bu zorluklar yaşandı. Allah nasip ederse inşallah önümüzdeki günlerde yapılacak bir erken seçimden sonra mutlaka parlamenter sisteme dönmek ve Cumhuriyetimizin kurucu ayarlarına dönmek zorundayız. Bunu da yapacak kararlılığı görüyoruz vatandaşımızda. Yerel seçimler bunun öncüsü olmuştur ve her kesimden oy alınmıştır. Her kesimden oy nasıl alınmıştır? Ankara Büyükşehir yönetirken bir tek Allah'ın kulunun ne inancını, ne kökenini, hiçbir şeyini sorgulamadık. Nereye oy verdiğini sorgulamadık. Herkese eşit baktık ve hizmet götürdük. Ankara halkı da bunun cevabını sandıkta bu çok güzel bir şekilde verdi. Demek ki insanları ayırmazsanız, onların yaşantısına, hayatına karışmazsanız bu vatandaş gereğini yapıyor. Demek ki ölçü nedir? Herkese eşit davranmak, vatandaşların hiçbirisini ayırmamak. Adaleti tesis, tesis etmek, adaletsizliğin önündeki engelleri kaldırmak, yargı, yürütme ve yasama arasındaki dengeyi kurmak. Maalesef şu anda hepsi tek elde toplanmış gibi görünüyor. Bunun da çaresi yeniden o eski itiraz edilen sistemleri ortadan kaldırarak, itiraz edilen kısımları yok ederek yeniden güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönmekten başka çare yoktur. Bir kişi her şeyi bilemez. Mutlaka ve mutlaka fren ve denge unsurunun olması gerekir. Bu kadar yetkiyi kim alırsa alsın, bir milletvekilimizin dediği gibi bu kadar yetki diyor bir evliyayı yoldan çıkarır diyor. Dolayısıyla inşallah istişarenin ön planda olduğu ve yeniden parlamenter sistemle daha özgür, daha Güzel bir hayatın bizi beklediğini düşünüyorum ve bunu da inşallah Türkiye olarak, Türk milleti olarak başaracağımızdan eminim. Ben tekrar emeğe geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir tesis oldu. İyiliklere, hayırlara vesile olacağından da şüphem yok. Ben emeğe geçen herkese, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Onlar da bize haklarını helal etsinler. Güzel hizmetlerde bulunmamız için de dualar etsinler. Hepinize saygılar sunuyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz ve size ve turna koçu tablosu da Sayın Başkanımızdan, evet sevgili Cemevi'ne, Cemevi Başkanımız.